Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Red Ball'da bir kere ölmede kaç tane yani öleceğiz? Ölünceye kadar kaç bölüm geçeceğiz? Yapacağız. Arkadaş! Bu arada like atıp abone olup bildirim unutmayın. Anladıysanız geçiyoruz. Şu an şöyle bir şey yapmak istiyorum ama ilk baştan başlayıp amacım şu şeye gelmek. on beşinci seviyeye gelmek. Hemen hikayemizi geçelim. Hemen şu an toplayalım şunları. Oh oh gelsin paşama, oh oh. Gelsin paşama. <laughs> Vallahi benim <laughs> şak benim espri seviyesi. <laughs> Bu arada lütfen like atıp abone olup bildirim atıp yorum atarsanız beni fena fena ama fena mutlu edersin. Yani mutluluktan ağlarım. Yani o kadar <laughs> istiyorum. Şu an devam ediyorum. Şu an hiç ölmedik. Tabii ilk bölümde olunca hızlıca bitiyor zaten. Burada da adamımı sıkıştırarak öldürüyoruz. Buradan karşıya geçiyoruz. Düşün burada. Aa, lan kafam kafam aa! <laughs> Kafam acıyor. Hemen hemen hızlıca hemen hemen gidelim ben hemen. Aa. Bak burada, burada biraz bunu ittiriyorsun ya. İşte orası zor ya. Geçer misin? Geçersin, tamam o zaman. Kız kaybetmeden devam ediyoruz. Devam edemiyoruz. <laughs> Hemen şurada bir de zıpladım. Ee, uy. Uy, <laughs> ölürdüm be son anda. Hemen git git. Git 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 git. Canım kaldı. Çok kötü oldu bu. Yani bir tane bir şey dokunursa kaybederim. Şu an seviye dörtteyiz bir de gençler. Daha on bir tane var. Al lan düşüyordu şey. Araba. Şimdi burada gitmiyoruz. Şuradan. Ah ah ah. Ay ölüyordum. <laughs> Ah. Ya hep de boş bırakıyorum ya. Ne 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 ne. Ah, sen nereye gidiyorsun?
Çabuk çabuk çabuk. Sıra kaybetmeden hadi hadi çocuklar hadi. Hemen şuradan at. At. Oo, gördünüz mü? <laughs> Çok güzel geçtim ve beşinci seviyedeyiz. Son kaldı on. Buradan zıpladım zıpladım. Ben gençlere eskiden ona on diyormuşum. <laughs> on diyormuşum. Ay! Ay! Öldüm gençler, ne yapacağız? Şöyle yapalım. Allah, üç canımız var. üç tane olsun. Bir tane öldük valla. üç tane olsun. Oh. Hemen hemen. Oh, oh, oh. Buradan. Ay, bir canım kaldı. Seviye beşte takıldık ya. Bu ne? İki can gitti burada la. O zaman düşünün öbürlerini. Öbürkülerini. Aldım. Gel lan buraya. Geçebilir miyim? Hayır, hayır, hayır. Sıkışıyorduk orada, ölüyorduk son anda. <laughs> Altıncı bölüm iyi gibi geldi bana. Hemen hemen. Aha, en çok sevdim bakın. Altınları ilk önce topluyorum. Şöyle. Şunu da öldüreyim. Hemen. Aa, araba. Hayır, hayır. Araba. <laughs> Araba gidiyordu. O zaman başlayalım. Araba, araba maçı seviyorum, metleri maçı. <laughs> Hadi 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 oğlum hadi. <laughs> Hemen buradan gittim gittim gittim. Buradan gidiyorum. Buradan buradan kalktım, buradan gittim. Buradan hadi hadi hadi. Bir saat sonra. Şükürler olsun be. <laughs> Hemen buradan nokta atışı yapıp uy, gördünüz mü? Oha. Aa, İnanabilir misiniz lütfen? İyi. Ya oğlum bu ne? Ha şimdi ayarladım. Olacak bence. Ya oğlum. Heh. Ah, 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 ah. Gel lan buraya. <laughs> Bakın bir şey yok. Burada gidiyoruz. Gidiyorum buradan. Alıyorum burayı.
Hadi geçtim. Ah, ve onu da aldım ve geçtim. Kaçıncı bölümdeyiz? sekiz, iyi yaklaştık. Yaklaştık. Buradan vururum. Tamamdır. Gelme. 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 Hayır. Kötü oldu bu. Ah. Güzel. Güzel. Burada dur. Hayır. E bitti video. Hadi bir jokerimi de kullanıyorum. Joker de kullandım. <laughs> Jokerimiz de olsun valla. dört can oldu. Jokerimi kullandım valla. Joker var. <laughs> Lütfen gençler olsun ya. <laughs> Yoksa video hemen biter. Bundan dolayı. Aa, ben niye bunu basmışım? Hemen buradan. Burada biliyorum şey vardı. Şey vardı ha dediğim gibi. Ne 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 ne. Tamamdır. Buradan geçiyorum. Buradan zıplayıp şunu alıyorum. Sonra buradan buraya, buradan buraya ve geçtim. Ben gördün mü? Ah! Hemen burada hızlı git. Ol, bakalım oldu. Şu an hepsini hızlıca tamamlayacağım. Gençler. Yani elimden gelene kadar hızlı yapacağım. Nın, nın. Hadi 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 kalk kalk oğlum kalk kalk. Aa, yanlış yere yapıyormuşum. Çabuk. Hayır. Çok aşağı indi. Hayır inme. Vun. Ha şimdi oldu. Küçülmeden. Hayır çok zor gibi geldi bana. Ama olmadı. Hadi beş olsun. Gençler beş yani bayağı bir hakkım var yani. Yani bölüm kaça kadar Bak burası zor ama belki. Alt oda. <laughs> Umutlu geçti. Vallahi hakkımız var, hakkımız var dedik. Ya! Hakkımız var dedik. Hakkımızı fena açtık ha. <laughs> Hadi dostum. Bak burada tam ucundan değiyordum vallahi. Çok zordu orası.
Oh! Oldu. <laughs> Şu an ben on beşinciye gelemem. Bence yani on beşinci de duramam yani. Boss'u da geçmeyelim. Boss'u otur videolarda falan geçeriz. Red Ball videolarında geçeriz. Öbürü Red Ball videolarında geçebiliriz. Hemen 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 hemen. Hayır. Ya ben yandan. Ha burada ellemezsen hem ölüyorsun. Vallahi ben de gençler hakkımız olmasın. Hakkımız olmasın. Gençler bence öyle. Hayır, unuttum ben yapmayı derken. Bir dakika oldu. Gençler şimdi araba gibi. Kaçıncıdayız? Aslında on ikideyiz be. Hemen geçeriz. Kız kesmezsek tabii ki. Kolaymış la. Zor gibi geldi zaten. Sen git abi. Öldür onları. Bak burada şimdi griye gelecek. Gelmedi. Aa! Lan burası çok zor. Ay. Tam sudan çıkacağında atlayacaksın. Gel abi. Bakın. <laughs> Öyle gel sen tabii ki. Ne yapacağız? Buradan geçelim. Ha, burayı biliyorum ben ya. Çok kötüydü. Yavaş ittireyim ki. Aa, doğru. Ay olmadı. İşte şurada şöyle duracağım. Ya gitmemem lazım. He, ben orada olmamam lazım galiba. Şimdi artık buraya kadar geldik. on beşinci yere ulaşamadık. Bu videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olup bildirim atmayı lütfen unutmayın dediğimiz gibi. Kendinize iyi bakın ve bye bye. Bye bye. <laughs> Görüşürüz. Bye bye. <laughs> Saçma bir gidiş oldu. <laughs>